Uygulaması var bunun. Uygulamayı yüklüyor. Kredi kartını tanımlıyor uygulamayı.
Güzel mi abi?
Çok güzel, çok. Türk mühendisler yapar da kötü yapar. Şuna bak maşallah, maşallah, maşallah.
İlk defa mı görüyorsunuz?
He?
İlk defa.
İlk yeni geldi maşallah. Şuna bak. Aslında biraz geldi de biraz olan da biraz şarja geldi. Çok
Aynen çalışmıyor şu an.
Şöyle bu tarafa.
Karabulut. Burada işletmemiz var. Hayvan ve tarım üzerine uğraşıyoruz. Çekiliş üzeri Ocak ayında yazıldığım Togg'un 1391. Sıradan hak kazandım. Daha dün teslim aldım aracımı. Şu anda gayet memnunum. Her yerde şarj istasyonu bulabiliyorum. Ankara'dan buraya geldim Yerköy'e. 24 saat içerisinde 400 kilometreye yakın yol yaptım. Herhangi bir sorun olmadı. Araçtan gayet memnunum. Çok güzel araç yapmışlar. Yapan mühendislerin eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Şarj istasyonları hemen hemen 40 kilometre bir şarj istasyonu var. Şu an buradaki şarj istasyonunda aracım 4 saatte sıfırdan 100'e doluyor 22 kW. Daha hızlı şarj istasyonları var. 180 kW'lık şarj istasyonlarında araç 35 dakikada doluyor sıfırdan 100'e. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Şarjdan dolayı da bir sıkıntı yok. Şarj istasyonu bulma konusunda da herhangi bir sıkıntımız yok. Bu şekilde.
Peki Togg'u görenler yolda size bir şey diyorlar mı? Ne söylüyorlar?
Togg'u görenler sürekli selam veriyor. Halkın yoğun bir ilgisi var.
Selam veriyorlar, yanımızda yavaşlıyorlar. Araca çok yoğun bir ilgi var. Daha dün memleketime getirdim. Dün getirdiğim zaman Yerköy merkeze indirdim. Birçok insan geldi başına baktı. Yani gören herkes aracı beğeniyor. Yani çok güzel bir araç yapmışlar. Trafikte biraz milletin ilgisinden dolayı sıkıntı yaşıyoruz ama olsun yani. Sıkıntı yok. Aracı aldığımdan andan itibaren değil, hak kazandığımdan itibaren, yani Mart ayından itibaren sürekli bu araca müşteri olanlar oldu. Ben de bu müşteri olan insanlara kibar bir şekilde ben bu aracı almak için değil, kullanmak için yazıldım ve alıp kullanacağım diye insanları reddettim. Kabul etmedim. Sürekli hala da müşterisi çıkıyor. Ben aracımdan memnunum. Satmayı da düşünmüyorum.